3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Pasifik Kuşu Yayınları sayfa 73. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 73 cevapları. Pasifik Yayınları 1. Evinizin adresini aşağıda verilenlere göre oluşturup yazınız. Cevap: Mahalle, Atatürk Mahallesi. Sokak, Cadde, Zübeyde Hanım Caddesi. Apartman adı ve numarası, Ali Rıza Bey Apartmanı. Bulunduğu kat 5. Daire numarası, 14. Semt. İlçe, Kadıköy. İl, İstanbul 2. Evinizin bulunduğu yerin krokisini çizerken yukarıdaki bilgilerden hangilerini kullanabilirsiniz? Kroki çizerken bu bilgiler dışında ihtiyaç duyduğunuz diğer bilgiler nelerdir? Yazınız. Cevap: evimin krokisini çizerken mahalle, sokak, apartman numarası gibi bilgileri kullanırım. Bunun dışında eğer bize yakın cami, market, okul veya hastane varsa onları da kullanırım. 3. Aşağıda verilen teknolojik ürünleri inceleyiniz. Bu ürünlerin evinizde ne amaçla temizlik, beslenme, iletişim, eğlence ve bilgi kullanıldığını belirleyerek altlarına yazınız. Cevap: 3. Sınıf Pasifik Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 73 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.